Bir saniye kardeşim, bir başlayacağım. Müsaade edersen. Herkese merhabalar Derin Medya izleyenleri. Bugün Sizden Gelenler serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımızda İnançmun Sekreteryası'ndan
Kaan Şen.
Gökalp Elmas.
Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
İyi olmaya çalışıyoruz, iyiyiz.
Çok iyiyiz. Bizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ederiz bu arada.
Yani.
Yani ne demek, ne demek.
Cidden çıkıp Gebze'ye geldin yani.
Okulla alakalı sorularınız falan var arkadaşlar ve onlara gerçekten güzel cevaplar verilecek bir video olacak. Haberiniz olsun çünkü kişisel fikrim olarak ben de okulu acayip beğendim. Yani iyi ki çağırmışlar, iyi ki ağırlamışlar beni. O zaman ben ilk sorumla başlıyorum.
Tamamdır.
Birinci soru, Kocaeli'nde MUN pek yapılmıyor. İnançmun bu konuda öncü niteliğinde olabilir mi demişler.
Bu soruya şöyle başlayayım. En azından Kocaeli'nde konferanslar var ama genellikle Harvard üzerinden gidiyor. Ama biz özellikle THIMUN'u seçtik bunu yaparken. Bu kendi tercihimize bağlı yine de. THIMUN anlamında bir öncülük ortaya çıkarmaya çalışıyoruz ki insanlar bu tipi de, bu metodu da, bu prosedürü de öğrensin ve yeni bir konferansta ortaya çıksın. Bu anlamda da okulumuzu öne alıyoruz ve güzel bir konferans çıkaracağız diye umuyoruz.
Yani özetlemek gerekirse Kocaeli'nde THIMUN alanında bir öncülük yapmak istiyoruz, öyle diyeyim. Ya onun dışında gerçekten farklı bir venue'muz var, farklı bir kampüsümüz var. Ve inanıyorum ki sadece Kocaeli için değil, genel Türkiye ve İstanbul için, genel Türk MUN camiası için farklı bir deneyim sunmaya amaçlıyoruz aslında. Bu yüzden de tabii ki güzel olacağını düşünüyorum. Yani Kocaeli'nde olması evet biraz soru işareti oluyor. Ama inanıyorum ki güzel bir deneyim olacak.
İkinci sorumuz, neden kendi okulunuzda düzenliyorsunuz? Okulunuzun bir üniversite binasına ve kampüsüne kıyasla ne gibi farkları var?
Pozisyon anlamında anlayacağınız üzere garip bir yerdeyiz, Gebze'deyiz ama en azından okulun kendisine baktığımızda çok güzel bir kampüse ev sahipliği yapıyoruz ki bütün öğrencilerimiz burada yatılı okuyorlar. Çok güzel yerlerimiz var. Zaten komite roomlarını vesaire onları her şeyi ona göre ayarladık. Öyle.
Ben yine eklemek istiyorum. Yani gerçekten dediğim gibi önceki soruda orası çıkacak mı bilmiyorum da hani farklı bir kampüsümüz var. Gerçekten eşi benzeri olan bir kampüs olduğunu düşünüyorum buranın ve aynı zamanda bir MUN deneyimi açısından da güzel bir lojistik şey olacak, arka plan olacak buranın da. Yani sadece akademik deneyimi değil, genel olarak buradaki yaşam, buradaki kültürel, yani aslında insanın şahit olması farklı bir deneyim sunacak diye düşünüyorum. Bu yüzden de biz burayı seçtik. Bu arada şeyde düşüncemiz oldu, acaba venue farklı bir yere mi koysak, acaba bir üniversitede mi yapsak? Mesela Atlas Üniversitesi'nde yapanlar falan olmuştu.
Evet.
Düşündük yapsak mı acaba diye. Çünkü cidden ulaşım da zor açıkçası buraya. Ama cidden işin içine baktığında aslında İnanç MUN'in amacı olarak da biz kendi kültürümüzü de göstermek istiyoruz. Burayı da göstermek istiyoruz. Bu yüzden en sonunda buraya karar kıldık. Bu şekilde.
Zaten bekleyeyim Ki zaten Gebze Marmaray'dan shuttle'larımız sağlanacak okulumuza. Yani yakın olduğunu inanıyoruz. Çok 5 dakikalık bir yol olacak. Ama istediğimiz olan şey İstanbul'dadır, Kocaeli'ndedir, Gebze'dedir olan ya da dışarıdan da İzmir'den de vesaire de gelebilecek herkesin gelmesi ve ona göre güzel bir şekilde kampüsümüzü göstermek, venue'muzu göstermek ve güzel bir deneyim, unutulmaz bir deneyim yaşatmak.
Arkadaşlar ben kefilim. İnançmun'a gelin.
Evet.
Ekle.
Çok büyük bir kampüs. Övünmek için demiyorum bunu. Gerçekten hayvan gibi bir kampüs.
Doğru diyor.
Yani kişisel olarak gelip görmek isteyen olursa buna da okeyim yani genel olarak.
Ben gördüm.
Ya yaparız abi. İsteyen olur, şey olur, görmek isteyen olur. Hallederiz. Sıkıntı yok.
Azra geldi, Azra.
İnanç turu. İnanç turuna <laughs>
İnanç.
Aynen öyle. İnanç turu yani.
bekliyoruz.
Gördüğünüz yer şu quarter.
Şu pencere var ya şu.
Şurada pencereler var. Benim mahremiyetim, her şeyim orada şu an. Bütün mal varlığım kendim. Orada yaşıyorum. O da aşağı katta yaşıyor.
Devam ediyoruz.
Nereye gidiyoruz şu an?
Şimdi halı sahaya iniyoruz. Muhtemelen orada bir partimiz de olacak.
Buradan indikten sonra şu şekilde bir halı sahaya çıktık.
Halı sahamıza geldik. Yanımızda güzel yerlerimiz var. Bunlardan birisi de Temple dediğimiz yer. Greek Temple diyoruz. Burada delegeler akşamları güzel bir gün batımı eşliğinde Sima'ya, denize bakabilirler. TEV, Nevin, Mehmet Bilginer Kültür ve Sanat Merkezi'nde DISEC ve plenary yapılacak. Hatta opening ve closing'ler orada olacak. Güzel bir sahnemiz var. 200-300 kişi civar kapasiteye sahip olan bir, yani öyle. Güzel bir salonumuz da var. Şimdi diğer komiteler benzer sınıflara sahip olacak. DISEC her zaman gibi opening ve closing'in olduğu BKSM dediğimiz yerde olacak. İstersek bir sınıf gezebiliriz burada. En basitinden din öğretmenimizin değerler sınıfı. Hemen hemen structure böyle olacak. Sıralarımız çok yok ama arttıracağız. Çünkü öğrenci sayımız az olduğundan şimdilik böyle duruyor. Bir HDMI ile bağlanabildiğimiz projeksiyon var. Bir tane akıllı tahtamız var. Biz İnanç Eminiz, sizi bekliyoruz. Çok güzel bir konferans olacağına inanıyoruz. Görüşürüz.
Üçüncü sorumuz, akademik ve organizasyonel anlamda bizi ne bekliyor?
Şöyle en basitinden başlayayım. Akademiyle başlayacağım. Akademi anlamında en azından benim tanıdığım, çevremizin tanıdığı en iyi insanları toplamaya çalıştık. Bu normal zaten, en bekleyeceğiniz şekilde. Öbür şehirlerden olabildiğince farklı insanları topladık ki ciddiyet sağlansın. Aynı bir Thanos'un eldiveni gibi taşları topladığımızı söyleyebilirim en azından. Bunun dışında da organizasyon anlamında okulumuzun içerisinde olan etkinliklerin içerisinde yer alan insanların en iyilerini topladık. Bu yüzden de hem venue içerisinde daha rahat olacaksınız. Çünkü okulu bilen insanlar bizimle birlikte çalışıyor olacak organizasyon anlamında.
Özetlemek gerekirse kısaca yani.
Aslında Kaan dediği gibi cidden akademik anlamda Thanos'un eldiveni gibi bir kadro kurmaya çalışıyoruz. Hala devam ediyoruz bunu yapmaya. Yani tamamen bitti diyemeyiz çünkü hala devam ediyoruz. Ve gerçekten aslında bizim istediğimiz şey burada organizasyon açısından da hani iyi bir deneyim, farklı bir deneyim ve yani en iyisini elimizden geleni sunabilmek. Çünkü farklı bir şey yapıyoruz. Kocaeli'ne farklı bir şey getiriyoruz ve diyoruz ki en iyisini yapalım. Olay bu yani.
Ki farklılık burada THIMUN konusunda çıkacak. Hem THIMUN'u hem kriz anlamında Harvard'ı birleştirmeye çalışacağız. Bu da bence gerçekten efsane bir şey olacak. Öyle düşünüyorum.
Yani aslında bizim İnanç MUN Kulübü'nün de amacı bir yandan, ya biz delegelerimizi şey yaparken, kendi kulüp üyelerimizi yani eğitirken bir yandan da sadece THIMUN'a değil, sadece Harvard'a değil, yani her türlü olabilecek şeyleri hazırlamaya çalışıyoruz. Kriz eğitimi de veriyoruz. THIMUN eğitimi de veriyoruz. Harvard eğitimi de veriyoruz. Ve ben açıkçası Peak MUN deneyimini bir komite içerisinde özellikle akademik olarak yani her şeyin olduğunu düşünüyorum. Mesela benim için THIMUN, mesela Historical Security Council komitelerinde hem bürokrasisini yapıyorsun hem de adam akıllı çıkıp işte yaptığın sözün arkasında durma şansın oluyor. Yani ben hatta şunu çok iyi hatırlıyorum. Bir gün bir şeyde, bir komite sonrasında işte ya adamlar direktif yazmayı bilmiyordu. En sonra kriz geldi, direktif yazdık. Geçen hatta şu an PJ'miz de orada, onunla beraber aynı komitedeydik. Çıkıp ben gidip delegeye şey demiştim. Sen de benim aramdaki fark ne biliyor musun demiştim. Yani sen sadece söylüyorsun ve burada kalıyor. Kılavuzunu veriyorsun, kalıyor. Ben söylediğim şeyi yapıyorum dedim. Farkımız bu dedim ve ben de her delegenin bunu yapabilmesini, bu deneyime ulaşabilmesini istiyorum. Çünkü gerçekten peak MUN deneyim budur benim gözümde. Ki inanıyorum da çok kişi de öyle olur diye düşünüyorum. Şey olmasın yani. O yüzden bu şekilde.
Dördüncü sorumuz neden indirime gittiniz diye sormuşlar.
Şöyle başlayayım en azından. THIMUN konferansı yapıyoruz. Harvard'çıları da almak istiyoruz. Karışık bir ortam çıkarmaya çalışıyoruz ki yani o anlamda karışık değil yani güzel bir productive bir komite çıkarmaya, komiteler silsilesi çıkarmaya çalışıyoruz. Bu yüzden de en başında bizim baktığımız THIMUN'lara biraz daha esinlendiğimizde yüksek fiyatlar gördük ve buna bağlı olarak iyi bir deneyim çıkarmak için yine bir 1000 civarında çıkardık ama sonrasında bir tepki aldık anlayacağınız üzere. Sonrasında yine transportation şirketimizde benzeri işte harcamalarımızı yaptığımız şirketlerle yine görüşüp indirimi almaya çalışıp yine indirebildik en iyi şekilde. Ki bunda tabii kalitenin düşeceği gibi herhangi bir olay yok. Aynı şekilde size karşınıza iyi bir konferans çıkacak.
Hani fiyat konusunda gerçekten diğer THIMUN konferanslarına bakınca ya biz yani çok deli fiyatlar görüyorduk. Abi ne yapıyorsunuz da bu kadar fiyat oluyor? Nasıl bu kadar yani 2000'ler, binler düşünüyorduk nasıl böyle oluyor diye. Ve gerçekten bazılarında biz eksik kaldığını düşündük. Biz de dedik ki tamam, biz de böyle bir şey yapmaya çalışalım. Hani o THIMUN'un şeyini Kocaeli'ne getirelim ve accessible, yani insanların gerçekten gelebileceği bir şey yapmaya çalışalım dedik. Yani daha çok utilize etmeye çalıştık bunu. Nasıl söyleyebilirim ki abi ben bunu? Yani düşünüyorum bir dakika.
Yani daha çok dediğim gibi yaygın hale getirmek istedik bunu. Herkes yapabilsin, herkesin şansı olsun. Daha adaletli bir şekilde bunu yapmaya çalıştık. Ve düşünüyorduk bu 2000 TL'nin içinde örnek vereyim, örnek verdim az önce. Mesela bu 2000 TL'nin içinde ne var? Bu para nereye gidiyor acaba diye. Sonra konferansı biz gerçekten kendimiz oluştururken gördük. Harbiden böyle bir expense oluyor. Çünkü 4 günlük bir konferans. Yani onun dışında shuttle'lar deli bir fiyata gelmeye başladı. O zaman biz de concern'ümüze düşüyor. Bize düşündük abi doğru mu? Yani harbiden böyle mi? Nasıl halledeceğiz diye. Ve insanlardan da böyle bir geri dönüş alınca düşürmeye çalıştık ve biraz düşürdük gerçekten. Dediğim gibi bizim amacımız aslında burada herkese uygun bir konferans yapabilmek. Yani Harvard olsun, kriz olsun dediğim gibi her şeyin o intersection'da, herkesin her şeyin birleştiği peak deneyimi sunmaya çalışıyoruz. Bizim amacımız, misyonumuz o aslında.
Beşinci sorumuz, logonuz Harry Potter'daki ölüm yadigarları simgesine benziyor. Bu bilinçli mi yapıldı yoksa tamamen tesadüf mü?
Öncelikle ben şöyle düşünüyorum. Ya hatta gerçeklerden konuşacağım. Harry Potter bizim okul kurulduktan sonra yapıldı. O yüzden bir çalma çırpma olayları söz konusu. Aslına gelecek olursam da bu logo ne denir? Okulumuzun diğer kulüplerinden çokça kullanılıyor ve okulumuzun direkt korkuluklarının tasarımı oluyor. Buna nedeni de okulun mimarının ilk okulu kurarken bir farklılık yaratmak istemesi ve hem bilim, sanat ve felsefeyi öne çıkaran üçgen, yuvarlak, kare sembollerini ortaya çıkarıp koymasıyla çıkan bir tasarım en basitinden. Okulun etrafında da göreceksiniz konferansta.
Altıncı sorumuz, isminiz nereden geliyor?
Güzel bir soru. Gerçekten benim beklediğim bir soru. Aslında bizim okulumuzun tam ismi belki TEYÜTOL olarak, belki İnanç Lisesi olarak duymuşsunuzdur. TEYÜTOL o akroniminin açılımı aslında Türkiye Eğitim Vakfı İnanç Türkeş Özel Lisesi olarak geçiyor. Bizde kısaca aslında okulun ilk adı ilk açıldığında İnanç Lisesi olarak geçiyordu. İnanç denmesinin sebebi şu, bizim cidden okul çok farklı bir misyonla, farklı bir amaçla kurulan bir okul. Yani eşi benzeri olmayan bir sistemde kuruluyor. Eskiden işte Sovyetler Birliği'nde köy okulları vardı. Özellikle mesela kozmonot yetiştireceği zaman şeyler USSR'da böyle bir sistemle okul kuruyorlardı ve bizim kurucumuz da Sezai Türkeş. Bundan esinlenerek aslında böyle bir okul kuruyor. Okulun isminde eşi İnanç Türkeş'e adıyor ve o yüzden ismi İnanç oluyor. Biz de o yüzden her şey inanç diye hitap ediyoruz. Mesela İnanç MUN Kulübü, işte İnanç Girişimci Kulübü, İnanç Mekatronik Kulübü diye hitap ediyoruz. Yani tamamen namesake, yani Sezai Türkeş'i ve İnanç Türkeş'i şey yapıyoruz işte. Ne denir?
Anmak için.
Anıyoruz, aynen öyle anıyoruz. Doğru kelime anıyoruz. Gerçekten anmak için böyle yapıyoruz. Ve onun dışında gerçekten STFA yani Sezai Türkeş'in kurduğu vakıf, kurduğu şirket de bizim gibi çocukların eğitimi, yani sonuçta biz burslu şekilde okuyoruz. Vakıfımız aracılığıyla zaten öyle bir şey de var.
Evet.
Ya bu gerçekten onları anmak için, onlara müteşekkir olduğumuzu belirtmek için yaptığımız bir şey. Tamamen namesake olarak bunu kullanıyoruz. Yani inanç ismi oradan geliyor gerçekten.
Evet. Yani en basitinden yani böyle bir fikri ortaya koymak bile ya duygulandırıyor beni ama gerçekten çok güzel bir şey ve böyle bir kampüs kurmak, bunun için onlarca milyon dolar harcamak vesaire en azından bizi mutlu ediyor ve onları onurlandırmak için Ruhlarını onurlandırmak için çalışıyoruz en iyisi, en iyisi şeklinde.
Ekipten arkadaşlar burada olduğu için ve komite sorusu geldiği için akademi başkanımızı davet ettik videoya.
Merhaba.
Yedinci sorumuz geliyor. İki kriz komitesi de MUN'lerde sıkça görülen komiteler kimseyi sıkmadan nasıl yürütecekler? Buyurun başkanım.
Merhaba, ben Dora. Biz aslında krizleri yaparken burada başta akademik advisor'ımızla karar vermeye çalıştık. Bizim JCC komitemizin konusu zaten Spanish Civil War. Hani normalde bayağı yapılan bir konu. Konuyu seçerken biraz da şey seçmeye çalıştık. Hani hem JCC güzel büyük bir komite, iki kabineden oluşuyor sonuçta JCC'ler. Bunu hem daha önce bilen kişilerin olduğu, hani biraz da HCC'ye odaklanmaya çalıştık. Çünkü JCC hani yapacaktık ama asıl bizim nasıl desem kreatif düşüncelerimizi aktarmak istediğimiz komite HCC'ydi. O yüzden JCC biraz da daha bildiğimiz bir konuda yapmaya çalıştık. Academic Advisor'ım bu da Gökalp. Daha önce Spanish Civil War komitesini yürüttü. Hani delege olarak yürütmüştü. Ki şu an aldığımız USG Kelper. O da daha önce Spanish Civil War yaptığı için hani komitenin kesinlikle çok iyi çalışacağını düşünüyoruz. Gerek CTM'lerimiz gerek USG'miz olsun. HCC konusunda da hani biz biraz Gökalp'le hayal komitemiz gibi bir şeydi. Hani hayalimizi dökmek istedik. Belki okuyanlarınız vardır agenda item olarak da. Silent Battlefield ve hani daha espiyonaj ajanlar üzerine olmasını çalıştık. Ve örneğin biz Gökalp olarak, Gökalp ve ben hani tarih ve İkinci Dünya Savaşı ve Soğuk Savaş konusunda deli hani ilgili adamlarız. Ve hani böyle CIA, MIT, MI6, KGB gibi hani o tür şeyleri aynı komiteye koyup çok güzel bir deneyim yapmak istedik ki ben Gökalp daha iyi bahsedecektir çünkü komitenin de USG'si aynı zamanda o.
Evet. Ya ben bununla ilgili şey ekleyebilirim. Hani gerçekten düşündük ilk başta, hatta biz Spanish Civil War yerine acaba Operation Unthinkable tarzı bir şey mi yapsak diyorduk. Hani yapılmayan farklı bir şey yapalım diyorduk. Sonra gördük ki gerçekten şimdi bir Kocaeli'den gelecek bir kitlemiz var. Audience'ımız oraya doğru biraz daha hitap ediyor. O yüzden biz çok da JC'de çok zorlamayalım dedik. Okey, yapılabilir. Ekstra yani yine orta noktayı bulmaya çalıştık. En son Spanish Civil War dedik çünkü zaten ben de deneyimledim. Ve Kelper'in de bununla ilgili okeylemesi üzerine aslında. Dedik ki tamam, JC'ye bunu koyalım. Ama HCC için de yani benim kendi deneyimlerim olsun, Dora'nın deneyimi olsun, ben yani kaç ya yaklaşık 12 küsur deneyimim var ve bunların %75'i benim krizdi. Ve krizde benim peak deneyimim her zaman böyle biraz da Cold War dönemindeki espiyonaj işlerine geçiyordu her zaman böyle. Hatta bunu sadece yani historical açıdan değil, 2090 komitelerinde mesela yine espiyonaj sürekli güzel şey oluyordu. Biraz da espiyonajın militaristik kısmına bakarak peak bir deneyimi sunmak istedik gerçekten. Çünkü inanıyorum ki, Dora da inanıyor ki bu deneyim gerçekten farklı ve güzel olacak. Hani vereceğimiz kriz aslında okey CIA var, işte MI6 var, Mossad var filan, işte KGB var. Yani bunlar çıkıp kapışacak, öyle bir şey değil aslında. Çok daha farklı bir konsept olacak. Farklı bir şekilde işleyecek. Daha çok insight verirdim ama O kadar spoiler vermeyelim. Ama söylüyorum ya, ben aynı zamanda onun USG'si olarak da şunu söyleyebilirim ki çok farklı bir planım var. Çok farklı bir kafamda bir şey var. O yüzden ben güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum.
Ben küçük bir şey ekleyebilirim belki. Şeyi bahsetmek istiyorum. Biraz da HCC odaklanırken şey düşündük yani. Gökalp burada study guide'ı falan yazacak ve hani bütün hani her ne kadar Head of Crisis'imiz ve hani CTM'lerimiz olsa da asıl krizi o planlamayı hedefliyor ki kendisi hayatın yani gelmiş görebileceğim büyük ihtimal en iyi kriz deneyiminizi yaşayacağınızı planlıyorum. Ve hani kendisi gerek study guide olsun ki büyük ihtimal göreceğiniz en kaliteli study guide'lardan biri olacak ve hani kendisi şey falan da planlıyor sanırım. Her bir delegeye özel ayrı study guide'lar yazmayı da planlıyor. O yüzden hani cidden ben de keşke delege olarak katılabilsem, delege olarak katılabilirdim dediğim bir konferans, bir komite yapmaya çalışıyoruz. Öyle diyebilirim.
Ben de öyle düşünüyorum. <laughs>
<laughs> SG'ye söz bırakmadılar.
Yani <laughs> en azından kriz anlamında güvendiğim insanlarla birlikteyim ki zaten bu insanlar beni kulübe almış. Yani İnanç MUN kulübüne almış, bana öğretmiş ve <laughs> yani bu kadar ilerlememi sağlamış olan insanlar. O yüzden gerçekten inanıyorum. Yani ve güzel geçeceğinden de inanıyorum.
8. sorumuz neden THIMUN?
Şöyle başlayayım. Zaten THIMUN Türkiye'de yani çok yaygın olmayan bir tip. Yaygın olan tarafları da genellikle kapalı bir şekilde duruyor. Biz bunu açmak istiyoruz en basitinden ve prosedür olarak da bir alternatif olarak sunmak istiyoruz. Çünkü en basitinden Harvard ve THIMUN olarak iki tane prosedürümüz var ve bunlar belli şeylere etki ediyor. En basitinden biz THIMUN'u biraz daha uygun buluyoruz ki zaten katıldığımız konferanslarda birlikte tutuyoruz. Her ne kadar diğer Harvard'lara da katılsak bile. Ne denir? Delegenin arka planını dolduran, ne denir? Konferansa gelmeden önce bir resolution ile gelmesini sağlayan, buna bağlı olarak debate'i döndürebileceği bir komite. Bence resolution anlamında daha emfaze edilebilir bir noktaya geliyor ve bunun çıktısı daha büyük oluyor. Çünkü bir konferans eninde sonunda öyle de böyle debate'lere bağlı ama debate'lere bağlı olarak çıkan bir şey de önemli. O çıkan şey asıl bize anlamı veren, o resolution paper, asıl bize dünyayı kurtaracak çözümlerimizi sunan, geleceğimizi şekillendirecek çözümleri sunan kağıt. Bu yüzden de THIMUN'u seçtik.
Ya aslında gerçekten THIMUN ya bence UN'in gerçekten simülasyonu. Hani asıl MUN, hani Model United Nations kısmı bence bu kısımda gerçek oluyor diye düşünüyorum ben. Çünkü benzer bir şey yapıyorsun ve yaptığın şey gerçekten öğrenmen gerekiyor. Çünkü ya ben delege olarak Harvard'da abi çalışıp gitmedim yani. Niye gideyim ki? Niye yani? Ben study guide'la bile çok şey yapmıyordum yani. Bir şey diyeceğim mi?
Evet. Yani mesela komite videoları olur. Ne denir? Direkt konferans başlamadan önce açılırlar. Böyle Ateş eden insanlar, işte o açlık çeken çocuklar vesaire. Onları görürüz. O noktada ben mesela çok heyecanlanıyorum genellikle. Çünkü arkadan bir heyecanlı bir müzik geliyor. Hadi dünyayı kurtaralım vesaire diyorum. Ne kadar cringe olsa da yani bunu istiyoruz ki zaten geleceğimiz buna göre şekilleniyor. Gökalp Political Science okuyacak. Ben ona bağlı olarak ilerlemeyi planlıyorum. Öyle gidiyor.
Çok iyi.
Prim kasabilir miyim?
Kas.
Buradan. Political Science demişken harbiden ben hani kendi hayatım için daha bak son zamanlarda kullandığım bir phrase şu, hani gelecek hayatım için MUN ama drop the M, direkt UN. Hani ben UN'de gerçekten çalışmak istiyorum ve kendi yani hayatımda bunu adamak istiyorum bir yandan da. O yüzden ya örnek vereyim, ben yurt dışı yapıyorum. Konuşmuştuk zaten biraz bunu. Hani ben 5 yıldır University of Toronto diye ağlıyordum. Gitmek istiyorum, gitmek istiyorum, gitmek istiyorum. Hayalimdeki okul diye. İşte geçen haftalarda mesela Political Science'dan kabul aldım. Çok güzel. Benim için bir yani sonraki step okey hayatımda. Ya bu yüzden cidden ben hayatımı buna adamak istiyorum ve şunu gördüm timeline yaparak da. Benzeyen şey bu. Yani almost realistically bu en yakını UN'deki şeye ve gerçekten UN'in de ciddi olarak değişmesi gereken bir şey var. Hani ben çok politik bir şey demek istemiyorum da dediğim gibi dünyanın political durumu değişmek zorunda çünkü harbiden karanlık bir çağa gitmek üzereyiz. Ve şimdiden bu insanların hani Harvard yapıyoruz, okey, çok güzel. Bunu daha gerçekten yapabilirsek belki bende de olduğu gibi bu gerçekten bir profesyonelliğe dönebilir diye düşünüyorum. Ki dünyamızın da ülkemizin de kendi bölgemizin de geleceğin liderine ihtiyacı var ve TIMUN'da tam olarak
Neden board member başvurusu açmadılar demiş. Dünyanın o en trajik sorusu karşınızda.
Açtık. Aslında STOF olarak açtık. STOF'un da açılımı Student Officer diye geçiyor. TIMUN'larda genellikle bir chair, yani board member ya da chair tabirlerindense Student Officer daha öne çıkıyor. Buna bağlı olarak da komiteyi yönetiyorlar. Yani orada kriz application da var ek olarak. Yani birlikte alınıyorlar. Oradan başvurabilirsiniz. Ama STOF chair demek bir nevi. Öyle.
yani Student Officer literal olarak aslında chair demek. Yani biz bu yüzden yani kendi timeline olarak gördüğünüz üzere bu şekilde yapalım dedik.
Yani.
Ama karışıklık olduysa harbiden üzücü olmuş. Ama hala vaktiniz var.
Evet, hala açık arkadaşlar.
Hala vaktiniz var.
Başvurabilirsiniz.
Kesinlikle hani biz de kesinlikle hani isteyenleri çok görmek isteriz. Çünkü buradaki bizim kolektif bir amacımız var. Kolektif amacı dediğim gibi aslında geleceğe yön vermeye çalışıyoruz. Bu yüzden bunu hep beraber yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden başvurun. Lütfen. Ne olur yalarım.
I want you.
Başvurun.
I want.
Arkadaşlar, Student Officer Board Member'dan daha fazlasını kapsıyor TIMUN'da. Çünkü bildiğiniz gibi Harvard'da USG'ler ve chair'ler var. TIMUN'da USG diye bir şey yok prosedür komitelerinde. Yani ve hani siz study guide'ları da chair'ler dediğimiz STOF'lar yazıyor. O chair report dediğimiz onları da yazıyorlar. Ve komiteyi direkt, bütün komiteyi STOF'lar kuruyor. USG diye bir şey olmadığından dolayı. O yüzden hani eğer böyle bir yerde de görürseniz STOF MTOF diye ve başvurursanız hani sadece chair'lik olmayacağını, direkt komiteyi kuran kişi, oyun kurucu olacağınızı bilin. Öyle.
Yani şöyle, bence in a nutshell Harvard'lar için, Harvard'cılar için yani USG artı chair. Öyle aslında.
Ha, aynen.
So.
Aynen.
Denebilir.
Evet, eklemeyi unuttuk ama tamamen öyle. Yani reportları da yazacaksınız.
Yes.
10. sorumuz, katılım ücretlerine indirim gelmeden önce ödeme yapanlara iade yapılacak mı?
Yapacağız ki yapıyoruz da zaten. Son birkaç gündür okul aile birliğiyle bu listeleri hazırladık. Gelen bütün dekontları elimize aldık. Ona bağlı olarak da ne kadar indirim yapılacak, early, regular'a bağlı olarak onları atacağız. Okul aile birliği tarafından bütün dönüşler sağlanacak para anlamında.
Son sorumuz, soru değil bu. Gökalp çok yakışıklı.
Bu soru değil sanki ama
Ama soru işaretiyle sormuşlar.
yani insandan insana değişir. Tamam mı? Bence Kaan Şen de çok yakışıklı.
Son like father.
Şen bir dakika şimdi ben mi senin babanım sen mi benim babamsın kral, ben anlamadım.
Ben senin çocuğun.
Hareketin tam sırası.
Evladım.
Head of Aka onaylıyor.
Ya neyse bu şey, teşekkür ederim. Kim yazdı bilmiyorum ama herkes herkes değişir. Güzellik içtedir arkadaşlar. Unutmayın. Bir de kafa. Tamam. Neyse. Şu hareketi yapmışken konuşabilir miyim ya? Vallahi bu çok tepki alan bir hareket oldu. Bu
Tam o hareketi de söyle, sonra kapanışa geçelim.
<laughs> ya bu şey arkadaşlar hani buna komik bir hikaye bence. Biz farklı bir şekilde reklam yapmak istiyorduk. Farklı bir şekilde İnanç Emre'yi tanıtmak istiyorduk ve biz de komik bir şeye başvurduk. Şu gerçekten kafam acıdı ya. Yani farklı, benim bayağı Reels'larda gördüm işte. Bir eleman vardı abi. Keltoş kafasına vuruyor, arkasına vuruyor. Falan böyle. Bayağı komik. Onun videosunu atarım. Koyarsınız belki buraya. Ölmüş bir meme'di bu. Ve ben bir videoda bunu yapalım dedim bir anda işte. Yaptık. Çok komik oldu. Bunun için hani nötr bir tepki ben hiç görmedim. Ya çok kötü, bu ne, aptal mısınız? Bir de çok komik şeyini gördüm yani. Ya amaç farklı bir marketing stratejisi. Yani öyle diyeyim. Ben gerçekten rastgele kafama vurmuyorum arkadaşlar yani.
Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Biz uçları ortaya getiriyoruz arkadaşlar.
O yüzden
Aynen öyle. Yani ben kendimi medyaya rezil etmeye hazırım İnanç Emre için. Yaptık da bir yandan. Az önce de tekrar yaptık bunu zaten. Ama hayat kısa ya. Ne olacak? Yapın. Yani.
iyi dedi.
Aynen.
Bu kadar. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz Derin Medya olarak. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz Derin Medya kanalına.
Nasıl senin <laughs> geldiğin için teşekkür ederiz.
Evet harbiden.
Ya, o kadar yol çektin, evet.
Gebze. <laughs> Üç şehir değiştirdim.
<laughs> Evet. Bu videonun sonunda yorumlarınızda geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Direkt dönütlerinizi bekliyoruz, pardon.
Evet.
Ona göre de konferansımızı şekillendirebileceğimize inanıyoruz.
Hı hı.
Öyle. Yorum yapmaktan çekinmeyin.
Bu arada gerçekten teşekkür ederim. Bu arada gerçekten Deep Media öpüyorum. Çok çok iyi yaptınız.
Emin Görgün.
<laughs> Emin Görgün.
Emin Bey teşekkür ederiz. Güzel bir şeydi bence. O yüzden değeri bilinmeli abi böyle şey. Teşekkür ederiz.
Daha okulu çekeceğiz ve arkadaşlar şöyle story'e paylaşırız bahsettiği şeyleri yüksek ihtimalle.
Hı hı.
İnanç Mun'la alakalı, İnanç Mun'da ne görmek istiyorsanız bizim story'mizden ulaşabilirsiniz. Yine soru cevap şeklinde biz de arkadaşlara iletiriz siz ne istiyorsanız.
Kesinlikle.
Bu şekilde Derin Medya'nın bu bölümünü izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın artık yani abonemiz yok.
Abone butonu, abone butonu.
Dadını bilenler.
Tadını
Aynen öyle.
<laughs> Dadını bilenler bir yorum.
bilenler bir abone olursak seviniriz.
Vallahi abone olun, öpeceğim.